Hayata belki hak ettiğimiz şekilde başlamıyoruz. Ama hak ettiğimiz şekilde bitiriyoruz hoca. Ve sen öldün.
Yani Aleyna ile birlikte yapmışlar bu işi. Birlikte imzalamışlar ölüm fermanlarını.
Annemizin katilini kurtardın. Babamızın katilini bulursak belki onu da kurtarabiliriz.
İpler koptu artık. Biz de infazlara başlıyoruz. Sevgilim, ben senin babanı öldüreceğim.
Böyle mi gidecekti Azem? Bir cenazesi bile kaldırılmadan.
Kimseye acıma.
Benimki boylu boyunca bir kefaret öyküsü. Ve bu kefaret öyküsüne çok yakışan bir son sahne bu.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.